Ha Fırat. Nedir mesele? Niye böyle toplandık alelacele?
Bir herkes toplansın, ondan sonra konuşuruz Azat. Evet. Yönetim kurulundan Azize Aslan Bey, Hazar Nasuh Şadoğlu katılamayacaklarını ilettiler. Biz toplantı odasına geçebiliriz.
İyi o zaman gerek yok. Burada konuşalım. Mesele ne?
Mesele usullere uygun olmayacak şekilde şirket hesabından şahsi hesaba yüksek meblağda para aktarmak.
Ne bu?
Hissedarların haberi olmadan şirket hesabından şahsi hesabına para çıkarmışsın demek.
Nasıl?
Yönetim kurulu başkanı olarak senin haberin yok muydu Azat?
Azat'ın bu konuyla bilgisi yok. Da benim anlamadığım bir şey var. Bu kurul bana hesap sormaya mı toplandı?
Hayır. Sebep sormak için. Şirket hissedarı olarak bunu sormak hakkımız herhalde, değil mi? Buyur. Seni dinliyoruz Cihan Şadoğlu. Böyle bir meblağı neden şahsi hesabına aldın? Hem de herkesten gizlice.
Yaşar gideriz bir yerde. İstanbul'a gidelim.
Ya. Babam kasadan para çalmış gibi konuşuyorsun.
Peki nasıl konuşayım Azat? Belgelere bakınca... Neyse. Ben işin aslını anlamaya çalışıyorum. Aynısını ben yapsam siz de sorardınız herhalde, değil mi?
Sorardık elbet. Kasadan para çıkacağından haberim vardı. Sadece çıktığını bilmiyordum.
Azat.
Para mücbir bir ihtiyaçtan alındı. Hissedarları haberdar edemeyecek kadar da özel bir mesele.
Bu yine de paranın usulsüz bir şekilde alındığı gerçeğini değiştirmiyor.
Haklısın, değiştirmez. Yönetim kuralları da ortada. Ben bu görevi layığıyla yerine getiremediğime göre başkanlıktan çekiliyorum.
Azat. Öyle bir şey yapmayacaksın. Biliyor musun beni?
Ya Azat, Biz hakkımız olanı sorduk diye sen şimdi böyle çocuk gibi tavır mı yapıyorsun?
Yapmam gerekeni yapıyorum. Ortada bir hata var. Hata da bizim hatamız. Fırat, bir an önce işlemlere başlansın. Haftaya yönetim kurulu başkanı seçmek için tekrar toplanılsın.
Azat. Azat! Sen içeride ne yaptın oğlum ha? Ortalığı iyice Miran'a mı bırakacaksın? Başkanlığı bırakmak ne demek?
İçeride olanlardan sonra o koltukta oturamam demek.
Bak Azat. Sen beni içeride aslanlar gibi savundun. Ben çok mutlu oldum. Ama ben o parayı...
Biliyorum babam, biliyorum. Yaptığını savunmuyorum. Ama anlıyorum. O yüzden yanındaydım. İçeride yapmam gereken senin yanında durmaktı. Dışarı çıkarken de başkanlığı bırakmak.
Azat bak.
Babam, ortalığın kime kalacağı umurumda değil. Ben bildiğim gibi kalacağım. Kendim gibi.
Ah be koç. Sen öyle düzgün bir adamsın ki... sana bunu anlatmak çok zor. İnşallah bu kararın felaketimiz olmaz. İnşallah.
Azat, gitmemişsin.
Ha, öyle oldu.
Canın sıkkın gibi. İyi misin?
Sağ ol.
Neyse, kendine iyi bak.
Gönül. Ben de seninle konuşacaktım.
Hangi konuda işle ilgiliyse.
Yok. Değil yani. Bizle ilgili.
Baba, gelmedin kurula.
Azize'yi affettiğin doğru mu oğlum senin?
Ser, Fırat Bey kahve yapsana.
Ben Azize'yi affetmedim. Sadece değiştiğini göstermesi için bir şans verdim.
Şans ver. Niye? Sen ne olsun istiyorsun oğlum? He? Babaanne diye boynuna mı atlayacaksın? Bunu mu istiyorsun sen? Ya bugüne kadar o kadından bize ne iyilik gelmiş ya? Hep bela, hep bela. Sen niye yanaştırıyorsun oğlum o kadının yanına?
Baba, sen benim kararımı sorgulamak yerine vardır bir bildiğin evlat derdin. Ne oldu şimdi?
He? Derdim. Şimdi sorguluyorum. Çünkü ailemi, sevdiğim insanları korumak istiyorum oğlum. Sen görmüyor musun ya? Miran Allah aşkına bak. Dilşah'ın bugün Reyyan'a ettiğini görmedin mi oğlum sen? He? Ama bak, senin ana değil oğlunun sevdiği kadına el kaldırmak herhangi bir insan için bile yüreğinde kötülük taşımazdı ha. Taşımazdı bak şimdi. Niye? Çünkü korkuyor. Korkuyor.
Baba.
O kadın etrafımızda olduğu sürece ne sen, ne anan, ne Reyyan bak ha, hiçbirimiz ha rahat